Herkese merhabalar. Bugün bu görselde gördüğünüz çantanın örnek kurulumunu yapacağız. Çantamız bu şekilde gözüküyor. Sizler Instagram'da çok beğendiniz, istediniz. Ben de bugün örnek kurulumu nasıl yapılır sizlerle paylaşmak istiyorum. Evet, ekrana sığmasa da göstermeye çalışacağım. Ben bu çantanın burslusunu da yaptım. Onu da göstermek istiyorum. Evet, bu şekilde. Henüz hiçbir yerde yok. Evet, modelimiz bu şekilde. E, hazırsanız hemen örnek kurulumuna geçelim. Bugün bu çantanın örnek kurulumunu çok sormuştunuz. Bugün birlikte yapacağız. Önce çanta hakkında biraz bilgi vermek istiyorum. Bu çantamızın tabanı dikdörtgen taban olarak çalışıldı. Buradan on dokuz zincirle başladım. on sekiz olarak devam ettim ve istediğim kadar yaptım. Mesela otuz santim örebilirsiniz, yirmi beş santim örebilirsiniz. Bu size kalmış. Bunu yaptıktan sonra döne döne sık iğnemizi yapıyoruz. Sık iğnemizi yaptıktan sonra yeşille yapraklarını, sonra da lale ya da çiçek artık neyse o şekilde yapmaya devam ediyoruz. Önemli olan burada sık iğneleri yapmak, evet, ama e, şu kısmı örnek kurulumu önemli. Diğeri zaten sık iğne. Ondan sonra örnek kurulumuna devam ediyoruz. Ben e, bir, iki, üç, dört, beş, altı sıra sık iğne yaptıktan sonra örnek kurulumuna başlayacağım. Ben İtalya rafya ipi kullanıyorum. Bu şekilde. Yapması biraz zor, evet, ama ben artık ona da alıştım. Hemen şuradan geliyorum. Şöyle bir sık iğnemden alıp hemen başlıyorum. bir, şöyle geleyim. iki, üç, dört, beş. beş tane sık iğne yeterli mi diye bakalım. altı. Evet, altı zincir çekip üzerine bir ip alarak trabzanımızı yapıyoruz. Birinci kutucuğumuzu yaptık. Şimdi üzerine ip almadan, pardon, zincir çekmeden üzerine ip alıyoruz. bir, iki, üç, dördüncüye tekrar batıyorum ve trabzanımı yapıyorum. bir, ikili trabzan yapıyoruz ve iki. Burada bir, iki, üç zincir çekerek tekrar ipimi alıyorum. Aynı yere batıyorum ve ikili trabzanımı yapıyorum. bir, iki. Bu şekilde ikinci kutucuğumu da yaptım. Tekrar üzerine şu araları istediğiniz gibi yapabilirsiniz. Ben üçlü bıraktım, ikili bırakabilirsiniz, tekli bırakabilirsiniz. Ona göre el ayarı yaparsınız. Şimdi ipimi tekrar üzerine aldım ve bir, iki, üç, dördüncüye tam şurasına bir, ikili trabzanımı yaptım. bir, iki ve üç zincirimi çektim. İp aldım tekrar üstüne, aynı yere tekrar ikili trabzanımı yapıyorum. Bu şekilde. Bunu başa kadar yapıyoruz. Sonra kırmızı rengimize geçiyoruz. Evet, ben ördüm geldim. Bu şekilde tamamını ördüm, bitirdim. Şimdi burada ne yapıyoruz? Şuradan makası alayım. Burada ipimizi koparıyoruz artık. Evet, sonra iplerimizi gizleriz içinde. Bu şekilde. Şimdi kırmızı ipimize geçiyoruz. Güllerimizi yapmak için. Şöyle kenara alayım. Evet, buradan hemen başlayalım. Bu şekilde bir, iki, üç zincirle başladım. Şu kırmızı ipimi alabilirim içeride gizlemek için. Üzerine ip aldım. Burada ikili trabzan yapacağım. Bu trabzanı bir tane sayıyoruz. bir, iki, üç, buradan dört tane trabzan yaptım. İkili trabzan. Şimdi şuradan tığımı batırıyorum ve buradaki ilmeği geçirip bu şekilde şuradan bunun içinden çıkartıyorum. Bu şekilde. Sonra bir, iki, üç zincirimi çektim. Aynısını buradaki yuvanın içine de yapıyorum. Üzerine ip alıyorum. İkili trabzanımı yapıyorum. bir, bir trabzanımı yaptım. Şunlar rahatsız etse de az sonra düzeltirim onları. bir, iki, üç ve dördüncüyü yapıyorum. Ben ithal rafya kullandığım için gerçekten çok sert. Ama siz diğer iplerle de çalışabilirsiniz. Evet. Ne yaptık? dört tane trabzanımızı yaptık. Sonra en baştaki ilk, ilk trabzanımızın tepesine batıyoruz. Buradaki ilmeği alıyoruz tığımızın başına şöyle ve oradan aldıktan sonra içinden geçiriyoruz. Burada bu şekilde tomurcuk oluyor. Yine zincirimizi çekiyoruz. bir, iki ve üç. üç tane zincirimizi çektikten sonra tekrar ipimizi doluyoruz ve dört tane ikili trabzan yapmaya devam ediyoruz. bir, iki, üç Bu da dördüncü. Dördüncü trabzanımızı da yaptıktan sonra ilk trabzanımızın tepe noktasından batıp buradaki ilmeği alıyorduk ve içinden geçiriyoruz. bir, iki, üç zincirimizi çekip ipimizi alıp örneğimizin kurulumu tamamen bu şekilde. Evet. İsterseniz beşli yapabilirsiniz. İpiniz çok ince ise altılı yapabilirsiniz ama benim bu şekilde rafya ipime dört tane yeterli geldi. Az sonra geldiğimizde de buradan bağlantımızı kuracağız. Sonra sık iğne yapmaya devam edeceğiz. Ben şimdi bunu yapıp buraya kadar geliyorum. Burayı da yapalım. Ondan sonra sık iğnemizi yapmaya devam edeceğiz. Evet, ben yaptım geldim. Son tomurcuğumuzdayız. Hemen onu da yapalım. bir, iki, üç ve dördüncüsü. Evet. Dördü de yaptık. İlk ilmeğimizin tepe noktasından batıyoruz ve ilmeğimizi ne yapıyorduk? İçinden geçiriyorduk bu şekilde. Evet, şimdi geldik zincirimizi çekmeye ve burayı bağlamaya. Yine bir, iki, üç zincirimizi çekiyoruz. Burada daha önce başladığımız yerden şu tepe noktasına batıp ilmek kaydırarak evet bitiriyoruz bu şekilde. Evet. Şimdi e, normal sık iğnelerimize geçişimizi yapacağız. Sık iğne yaparken de dikkat etmemiz gereken şey, buraya üç zincir çektiğimiz için üç sık iğne, tepe noktalarına bir, üç sık iğne, tepeye bir, üç, bir diye gidiyoruz. Şimdi buradan hemen bir yerden başlayalım. Şunun benim e, tığım dört buçuk numara olduğu için biraz kalın batması gerçekten biraz zor. Hemen şuradan ipimizi alıyoruz ve bir tane şunu da çevireyim ben bu şekilde. Bir tane bu şekilde sık iğne ile başlıyoruz. İsterseniz bunu içinden yürütebilirsiniz ama sonra şuradan gözüküyor. Ben kırmızıyı yürüteceğim. iki oldu, iki sık iğne. Ne diyorduk? Buraya üç tane yapıyoruz. iki yapmıştım. Üçüncüyü yaptım. Çünkü üç zincir çekmiştim. İlmeklerim çoğalmasın ya da azalmasın. Şuradaki ilmek sayımla eşit olsun. Şimdi tam şu tepe noktasına, şu kısma da bir tane daha sık iğnemi yapıyorum. Dediğim gibi ithal rafya olduğu için ya örmesi biraz zor. Kamera karşısında tabii ki zorlanıyoruz. bir, iki, üç sık iğne yapıyorum. Tepe noktasına gelip gülümün tepesinden bir sık iğne daha yaparak sayımı tamamlıyorum. Bu şekilde arkadaşlar hiçbir zorluğu yok ama güzel mi güzel bir model. Her renkten yapabilirsiniz. Ben şimdi bunların her rengini yapmayı düşünüyorum. Sık iğnelerimi yapmaya bu arada devam ediyorum. İpimi de bir taraftan gizledim. Evet, bir tane tepe noktaya, üç tane ortasına yaptım. Şimdi tekrar tepesine batıyorum ve bir, bir sık iğnemi daha yapıyorum. Bu şekilde devam ediyorum. Artık bundan sonra hiçbir zorluğu yok. Döne döne yapmaya devam edelim arkadaşlar. Döne döne bu şekilde. Evet. Şöyle de göstereyim. Evet, bu şekilde. Kameraya sığmıyor ama buradan gösterebilirim. Evet, yine burada yaptığınız sayı kadar bir, iki, üç, dört, beş, altı sıra daha örüp çantanızı bitirebilirsiniz. Eğer daha fazla, bu arasının daha fazla olmasını istiyorsanız arttırabilirsiniz. Daha az, mesela üçerli olabilir. Üçerli üçerli de gidebilirsiniz. O size kalmış bir şey. Önemli olan burada örnek kurulumunu güzel yapabilmek. Bu şekilde şimdiden e, yapanlara kolay gelsin. Sayfama abone olursanız çok sevinirim. Tamamen ücretsiz. Teşekkür ederim. İyi seyirler.